Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz şu kuşla eğleneceğiz. Maviş ne düşünüyorsun? Ya. Maviş ne düşünüyorsun? İlk kez bak videoya çık. İkinci kez videoya çıktın ha. Yine ablamın kanalına çıktın. Ya bir gidin. Ne oluyor bu kuşa lan?
Enes kayacak mı?
Seni şeytan mı?
Kayıyor.
Bak saldırma. Ödeşiriz ha.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Babam aldı kuşu, indirdi.
Babam aldı. Sen niye açıyorsun? Sen niye açıyorsun? Bu arada arkadaşlar ablamın kanalına ve Öykü'nün kanalına, kardeşimin kanalına abone olun.
Deprem oluyor. Burada kendi videomuzu izliyoruz.
Tamam. Öykü taksini yapacağım. İyi izleyin ben.
Ya arkadaşlar Maviş'in tırnağı bayağı uzamış.
Burada aşkım burada.
Bu arada ben de videoyu
Kör müsün burada?
Ya siktirin gidin, bağırmayın ya.
Gel oğlum gel.
Video çekeyim.
Ya gel.
Oğlum gel
Gel bak bak. Gel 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 bak. Sen nasıl mouse yeri getirdin? Çektin ya biraz önce. Ya bak burada. İn. İn dedim bak arkadaşlar.
Seni çağırırım abi. Gelsin mi? Gel aşkım.
Bu kuş beni sinirlendirmeyi %100 başarabiliyor. Başarılı. Aferin. Orada kal bak bak. Bir şey yapmayacağım gerçekten. Yavaş. Anlamıyor da bizi.
Ay.
Bak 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 iyi bak.
Gel kuzum gel. Aşkım babacık babacık.
Sen Arkadaşlar eskiden bizi seviyordu, elma alıyordum. Şimdi beni ısırıyor, ne olduysa.
Çık çık.
Gibi yavaş. Yavaş yere koy. Tamam. Şimdi. Ay! Allah! Ya sen öksürük senden kork. Sen biraz geri çekil.
Sanki senden hiç korkmuyor.
Çekil çekil çekil. Git öyle oraya git.
Enes
<laughs> Ökçük bak vallahi kafana atarım. Kafana atarım kuşu. Şu annemin eline. Annemden mi korkuyorsun?
Ya ya.
Arkadaşlar şu kuş için bir like, bir like lütfen.
Abi git, abi git.
Bak seni satarım, kedi alırım ha.
Evet arkadaşlar, kamerada benden Maviş avizeye kondu. Enes yakalamaya çalışıyor. <laughs> Yere yapıştı.
Siz de gelin Maviş burada.
Yok.
Evet arkadaşlar, babam alıyor Maviş'i. Orada gözükmüyor ama.
Biraz yaklaştır görsünler.
Hayır hayır.
Gel. Maviş gel.
Şuraya.
Gel.
Gözükmüyor Maviş. Uçtu. Arkadaşlar televizyona kondu.
Kızım çekme saçma sapan.
Arkadaşlar babam alıyor. Aldı. Ben korkuyorum ama.
Maviş. Mavi babacık. Babacık.
<laughs>
Kızım bırak bırak, ne getiriyor sürekli?
Arkadaşlar yakalama <laughs> Enes zıplıyor.
Angus.
Babam çıkacak.
O koyun.
Çıkıyor babam.
Sağ bana.
Maviş.
Ya bak.
Enes çık.
Gel. Omzuma gel.
Babam aldı.
Omzuma gel. Omzuma gel.
Ya git ya.
Omzuma.
Yapacağım. Of ya ben yoruldum, ben uyuyacağım.
Babacık. Babacık gel. Gel. Gel.
<laughs> Mavişle oyun bulak.
Gel. Gel. Ay kırıldı mı lan bu?
Uçtu gitti.
Gel. Alırım.
Çekme kızım, beni çekme.
Evet arkadaşlar, Enes Maviş'i yakalamaya çalışıyor.
Söylüyorsun olmuyor. Aşkım bak yere.
Enes korkma oğlum bak. Elini getir. Getir elini. Şöyle koy. Alırsın hemen.
Babam diyor Enes'e öyle yap diyor.
Bırak onu. Bırak çocuğu. Tut şöyle elini, bak bak bana bak. Şöyle yap, kendi geliyor zaten.
<laughs>
Kaçıyor hani geliyor.
Ha çok güzel geliyor. <laughs>
Karşıda. Bak al eline. Elini al, elini al. Şöyle koy alır.
Arkadaşlar Enes korkuyor.
Bak gördün mü, böyle gel. Gel.
Bana ver.
Gel kızım.
Tırnağını kesme, tırnağı acıtıyor.
Gel aşkım.
Vallahi ısırırsa benden ne?
Ne korkuyorsun?
Ama tırnağı acıtıyor, tırnağını kesin.
<laughs>
Gel. Bak gördün.
Ama tırnağı acıtıyor.
Evet arkadaşlar, Maviş Enes elini almaya cesaret etmeye çalışıyor ama edemiyor.
Dı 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 dı.
<laughs> Uçtu gitti.
Ver bana. Bana ver abi.
<laughs>
Korkuyorum. Korkumla başa çıkmalıyım yoksa bu mavi şey her gün beni ısırır herhalde.
Evet.
Bak ısırma vallahi ödeşiriz. Ödeşiriz.
Sen de Maviş'i mi ısıracaksın Enes?
Hayır.
Ödeşiriz diyorsun.
İşte ödeşiriz.
Nasıl ödeşeceksiniz?
Bak götürün kafasına vurun.
Ver bana.
<laughs>
Gel canım kuşum gel.
Arkadaşlar Enes elini almaya cesaret edemiyor maalesef.
Gel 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 gel.
Kari kari kari.
Eskiden çok iyi eline alırdı, şimdi alamıyor.
Ne oldu? Bir şey yapmaz kızım.
Ayağı sıkışıyordu.
He.
Arkadaşlar ben...
Gel gel.
Öykü rahat dur Öykü.
Çok tatlı değil mi?
Bak.
Arkadaşlar bize tip tip bakıyor. Aşkım benim.
Babamı tekrar.
Canım kuşum.
Ne böyle?
Öykü baba. Enes hadi cesaret et biraz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Enes gerçekten cesaret edemiyor. Şu küçücük şeyi eline almaya cesaret edemiyor.
İyi sesini al, iyi sesini al, iyi sesini al. İyi sesini al, iyi sesini.
Arkadaşlar Öykü'ye bak.
Arkadaşlar kamerayı bana versin, kendisi alsın.
Hadi videoyu Enes'in elinde Maviş'le bitirelim. Evet arkadaşlar, babam Maviş'e yetişmeye çalışıyor. Şimdi Enes'in eline vermeye cesaret etti.
Aynen çıplak öyle korkuyorum.
Enes gel.
Çıplak çıplak öyle.
Oğlum niye korkuyorsun? Enes.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, zile basmayı ve yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın.
Korkma, korkarsan
Evet arkadaşlar, Enes hala korkuyor.
Ya salak! Almıyor be.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu diğer videoları elime alacağım. Söz veriyorum bu korkunç şeyi. Ama önce bay bay.